Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yeni bir e, marka olan UNİCE koli açılım videosu ile karşınızdayız. Şöyle açalım şimdi kolimizi. Ondan sonra yavaş yavaş ben de sizlere birkaç bir şeyler de anlatmaya çalışacağım. Hemen akşamleyin geldi koli. Hemen sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bayağı güzel şey yapmışlar. Şöyle de getirelim birazcık daha. Evet. Çok da güzel bir şekilde, çok da muntazam. Bakın gördüğünüz gibi o kadar güzel bir şekilde e, paketlemişler ki. Evet, şöyle şu, şunu en sona bırakmak istiyorum. Bilmiyorum içinde ne var. Bu e, yanılmıyorsam at kestanesi olması gerekiyor. Evet. Unice'ın kurucusu Sayın Sinan Şen. E, Ukrayna'da yaşayan bir iş adamı arkadaşlar. Ukrayna'da da UNİCE adı altında markaları var. Ve bu kataloğumuz e, multibrand bir katalog. Yani çoklu bir marka olan katalogda bir sürü markalar var. Şimdi kataloğu da göstereceğim. Evet, şimdi şöyle açalım. Bir tane böyle bir şeffaf bir kutusu daha var. Şöyle tutayım. Arkadaşlar görüyorsunuz. E, kıvamı falan. Çok güzel bir kıvam var. İnce bir yapısı var. Beğendim. Şu an şimdilik beğendim arkadaşlar. Yapısı falan güzel. Tamam. Birkaç tane daha at kestanesi siparişi girmiştim. İkincisi de bu. Sonra bir tane daha var yine at kestanesi siparişimiz. Ve şu. Bu da son adet at kestanesi siparişimiz. Şimdi bu aynı sefa yağı kremi. Evet. Bunun da ambalajı şöyle bu şekilde arkadaşlar. Ve yüz milim. Açalım.
Koruma kalkanı var.
Evet, bir tane daha koruma kalkanı var. Ben bunları kendime sipariş olduğu için açacağım arkadaşlar. Şöyle. Şu an açtığımda, e, paketi açtığımda kokusu şu an buraya kadar geldi. Yani çok güzel bir şekilde kokusu ortalığa yayıldı. Güzel. Evet. Şimdi de çay ağacı yağı kremimiz var. Arkadaşlar, e, çay ağacı yağı kreminin e,
Bir odaklayalım.
dış yüzeyi böyle. Bu da yine yüz milim. Şöyle bakın göstereyim. Bu da çok güzel. Kokusu falan çok hoş. Evet, bir tane e, karton çantamız var. UNİCE Multibrand yazılı. Kırmızı beyaz.
Bir adet e, ocak katalogumuz var. Birazdan da kataloğun içini göstereceğim arkadaşlar. UNİCE Ruby parfüm. Bu e, bayan parfümü. Evet, bayan parfümü. Bunu da kendim için getirdim. Bakabiliriz kokusuna. Evet arkadaşlar, şöyle parfümümüz, şöyle e, küçük bir parfüm, bakayım milimine. E, otuz beş milim. Şöyle daha hediye olarak, yani kendime getirdim derken arkadaşlar şey e, hediye olarak gelmişti. Ben kendim kullanacağım için, göstereceğim için öyle söyledim.
Bir iki yüz T L alışverişlereydi galiba hediye.
Evet, aynen.
Üye olup da iki yüz T L sipariş girdiğinizde size de gelecek.
Evet, şöyle ve kokusu da çok hoş bir kokusu var. E, çiçekli bir kokusu var galiba. Çiçek kokusu sevenler için siz de yazabilirsiniz isterseniz. Zaten iki yüz T L ve üzeri siparişlerde ekleniyor sepetinize. Bu şekilde.
Ve birkaç tane seçeneği vardı.
Evet, vardı. Bunlar da e, makaron sabunlarımız. Bakın şöyle makaron şeklinde. Şöyle arkadaşlar, e, bu benim girdiğim,
Satsuma mıydı?
evet, Satsuma makaron sabunu. Buna çok hoş ve tatlı bir kokusu var böyle.
Şöyle yakınlaştıralım biraz.
E, biraz şöyle yakınlaştırabiliriz.
Çok güzel.
Evet, ekşili ve tatlı bir kokusu var. Duşta ya da kıyafetlerinizin e, arasına da böyle koku amaçlı da kullanabilirsiniz. Ya da özel günlerde evet sevdiklerinize, arkadaşlarınıza hediye olarak verebilirsiniz.
Hediye de verebilirsiniz.
Evet, bu, bu da e, hediye amaçlı el kremimizdi.
Evet.
Bu da Talia'nın.
İlk sipariş girenlere hediye olarak gönderiyorlar zaten.
Evet, aynen. Normal ciltler için arganlı. Ve evet. Şimdi e, şöyle, şöyle tutayım, daha güzel görürsünüz. Aloe veralı ayak kremi. E, kaç milim olacaktı bu? Ha, yetmiş beş milim. Aloe vera'nın biliyorsunuz yenileyici özelliği var. Bu da işte ayaklardaki işte ölü deriyi, kuru çatlakları yenilemek için. E, denemek için aldım arkadaşlar. Bilmiyorum, deneyeceğim. E, yorumlar kısmında sonra bir sonraki videolarda falan e, yorumlarımı size de iletirim. Şimdi şunu ben bir keseyim. Görüşelim tekrardan. Evet, e, UNİCE Home Care e, tuvalet temizleyicisi, çam kokulu ve konsantre. Şöyle arkasına çevireyim. yedi yüz elli milim. Bunu da e, daha denemedim. Deneyeceğim inşallah. Yorumlarda yine buluşuruz. Ama şöyle bir kokusunu inşallah şöyle bir koklayayım. Gerçekten evet, e, çam kokulu. Zaten hani e, temizlik ürünlerinde böyle bu tarz kokulara aşinayız arkadaşlar. Bu da böyle.
Şimdi kataloğu gösterelim.
Aha, evet.
Şöyle. Yan tutalım.
Yan mı tutalım? Tamam. Şimdi böyle Ocak ayında UNİCE Multibrand.
Şöyle arkadaşlar, e, çay ağacı seti bu. E, set halinde. E, yüz yirmi dört, yüz yirmi dört T L doksan dokuz kuruş. Şöyle geçelim. Kefir özlü cilt bakım seti var. Bu, bu ay yeni çıktı. Geçen ayda yoktu arkadaşlar.
Zaten bu ikinci ay kataloğu değil mi? Yani bu ikinci katalog.
Evet. Evet, şampuanlarımız var. Ee, bu da şampuan artı sabunlarımız. Sabunlarda da çok güzel arkadaşlar. Hayvansal yağ, kostik ve zaten yazıyor. Paraben içermiyor. Ben de çok beğendim sabununu. Kullanıyorum hatta bir tanesini. Çok da memnunum. Evet, bu da e, organik argan saç bakım yağı. Şöyle geçelim. Burada da erkek parfümlerimiz var. Her biri yetmiş T L. Çok değişik değişik kokular var.